Bakın İstanbul Boğazı'ndan sadece 10 dakikada neler çıktı. Deniz Temiz Derneği üyesi dalgıçlar Kabotaj Bayramı için İstanbul Boğazı'nda temizlik yaptı. Şişelerden mutfak lavabosuna kadar denizden çıkarılan malzemeler dalgıçları da şaşırttı. Malzemeler Deniz Temiz Derneği Atıklar Müzesi'nde sergilenecek.
Şişeler, cep telefonu, hatta mutfak lavabosu. İstanbul Boğazı'ndan 10 dakikada bu malzemeler çıktı. Deniz Temiz Derneği üyesi dalgıçlar Kabotaj Bayramı kapsamında Beşiktaş'ta daldı. İstanbul Boğazı'nda temizlik yaptı. Suyun dibinden deniz canlıları dışında her şey çıktı.
Şimdi buraya indirince işini açacağız abi.
Bir kadın altı dalgıçta gördükleri karşısında hayal kırıklığına uğradı.
Çok fazla deniz yıldızı vardı. Onun dışında pek bir canlı göremedik. Oldukça üzüldüm. Çünkü insanlar geçmişte burada tekneyle giderken alttaki balıkları görürlermiş. Biz birbirimizi görmekte zorlandık.
Şimdi çıkarılan atıklar Deniz Temiz Derneği Atıklar Müzesi'nde sergilenecek.
Efendim şimdi hava durumuna bakalım. Yurdumuzda bizi nasıl bir hava durumu bekliyormuş onu öğrenelim.